Herkese merhaba, ben İnci Ünlü. Yepyeni bir seriyle Baş Duruşuna Giden Yol serisiyle beraberiz. Baş duruşu yogaya başlayan herkesin yapmak istediği, mutlaka yapmak istediği duruşlardan biridir. Henüz yoganın temel prensiplerini bilmesek bile, yogayı uyguluyor olmasak bile ters durmayı hepimiz içgüdüsel olarak isteriz. Çünkü ters durmanın bedende yarattığı etkiyi enerjisel ve içsel olarak aslında biliriz. Bu seride adım adım baş duruşu, headstand veya Sanskritçe adıyla shirshasana 1 duruşuna hazırlanırken bir yandan da fiziksel ve enerjisel olarak duruşun bize anlattıklarını bedenimizde deneyimleyeceğiz. Duruşa giden bu yolda her dersi sırasıyla belli bir süre yapmanızı isteyeceğim sizden. Uygulanma şekli, faydaları ve başka hangi çalışmalarla birleştirebileceğiniz gibi detayları ise açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Hazırsanız serinin ilk dersine hadi gelin başlayalım. Evet, dört ayakta başlayacağız. Serinin ilk dersine kök çakramızı biraz aktive ederek başlamış olacağız. Ayak parmaklarınız geriye uzun ya da takılı olabilir, nasıl istiyorsanız. Birazcık kedi inek akışında kuyruk sokumundan başın tepesine kadar omurgamızı aktive ederken aslında bize yapacağımız bu duruşta kaynaklık edecek olan kök çakrayı aktive etmiş olacağız. Bugün birazcık bacak esnekliği, arka bacaklar ve omurgayla aslında yavaş yavaş hareketi başlattığımız, öncelikle kök çakradaki potansiyeli uyardığımız ve ardından Manipura'ya sonraki serinin sonraki derslerinde taşıdığımız bir uygulamanın içerisinde olacağız. Aldığımız nefesle göğsü karşıya doğru açıp omurgayı uzatıyoruz ön yüzeyinde. Nefesi verirken sırtı tavana itip bu sefer arka yüzeyini uzatıyoruz. Nefesler uzun ve rahat olsun. Birkaç nefes daha. Aldığın nefesle karşıya doğru aç göğsü, hafif göğüs kafesini de açıp uzat. Verdiğin nefeste sırtı tavana doğru it, toparla, başı içeriye al. Son birkaç tekrar. Son iki tekrar al nefes. Özellikle kuyruk sokumunda hissetmeye çalış hareketi. Belki biraz da belinde, yine bel manipura alanıydı. Hatırla. Ve ardından önce masa, ardından ayak parmaklarını takarak buradan aşağı bakan köpeğe doğru yerleş.
Aşağı bakanınız rahat ve geniş bir aşağı bakan olsun. Çünkü burada birazcık çalışacağız beraber. Aşağı bakandayız. Öncelikle nefesi alırken topukları yerden kaldırıyorum. Ayak parmak köklerimi yere basıyorum. Bunu yaparken plank'e gitmediğinizden emin olun. Omurganız geriye doğru hala bastırılıyor olsun. Topukları yere doğru uzatın. Değmiyor olabilir topuklarınız yere. Ama uzatarak arka bacaklarınızda, kalflerinizdeki, aşil tendonunuzdaki esnemeyi bulun. Tekrar topuklar havaya, yere. Tekrar topuklar havaya, sadece bacaklarda hareket olduğundan emin olun. Gövdenin üst tarafı hareket etmesin. Yukarıya, yere, yukarıya, yere, yukarıya, yere. Aldım yukarıya, bıraktım yere, uzattım yukarıya, bıraktım yere. Son bir tane daha. Kaldırdım topukları, bıraktım yere ve aşağı bakanımı korumaya devam ediyorum. Şimdi topuklar olabildiğince yere doğru uzunken ayak parmak köklerini yerden kaldırmaya çalışacağım. Parmakları kaldırdım, bıraktım. 1. Kaldırdım, bıraktım. 2. Kaldırdım, bıraktım. 3 ve 4, 5, 6, 7, 8, son 2 tane. 9 ve son bir tane. 10. Yere doğru bıraktım. Adım adım yürüyerek matımın önüne doğru geldim, yerleştim. Uttanasana'ya, baş yere. Nefesi alırken kollarla yukarıya doğru uzadım. Geriye doğru hafifçe bükülürken göğsü tavana doğru açıp uzattım. Nefesi verirken yeniden katlan bacaklara, baş dize. Yarı yola doğru gel, elleri yere bas, yürüyerek yeniden gel, aşağı bakan. Tekrar adımlayarak gel, matın önüne bir ya da iki seferde katlan. Al nefes, uza kollarla göğsü aç, ver nefes, katlan. Yarı yol, elleri yere bas, yine adımlayarak bir ya da iki seferde aşağı bakan. Tekrar yürüyerek matın önü bir ya da iki seferde Uttanasana. Al nefes, uza kollarla göğsü aç, ver nefes, katlan bacaklara. Al nefes, yarı yol, elleri bas, yine adımlayarak dön geriye, aşağı bakan. Tekrar adımlayarak gel matının önüne, Uttanasana. Al nefes, uza kollarla göğsü aç, ver nefes, katlan bacaklara. Bir tane daha, yarı yoldayım, elleri bastım, yürüyerek adımladım. Aşağı bakan, tekrar öne doğru geldim.
Katlandım. Nefesi aldım, uzadım kollarla. Verdiğim nefesle eller gövdenin iki yanında. Ayakları kalça mesafesine aldık. Sağ ayağın üzerinde dengeyi bulurken sol dizi karnıma doğru çektim. İşaret orta parmağımla ayak baş parmağımı yakalayarak karşıya doğru gerdiriyorum bacağı. Derin nefes aldım, rahatça verdim. Olabildiğince sağ dizim de gergin ve çok geriye yatmıyorum bacağı kaldıracağım sol tarafta diye. İki nefesim daha var. Derin nefes al. Rahatça ver. Bir nefes daha. Derin nefes. Nefesi ver ve bırak bacağı. Bacak değiştirelim. Ağırlığı sol ayağıma doğru aldım. Sağ dizi karnıma çektim. İşaret orta parmağımla ayak baş parmağımı yakaladım. Ve nefesi aldım verirken karşıya doğru gerdirdim bacağı. Derin nefes al. Rahatça boşalt. Al derin nefes. Ver rahatça. Bir tane daha derin nefes al. Olabildiğince sol bacağı gergin tut. Rahatça ver ve bırak bacağı. Yeniden ayaklar kalça genişliği. Şimdi bunları bir 5 tekrarda birleştirelim. Yapacağımız şey şu. Nefes alıp uzadım kollarla, göğsü açtım, nefesi verdim, katlandım Uttanasana. Tekrar aldığım nefesle yükseldim yukarıya, verdiğim nefesle dağ duruşu. Sağ dizi çektim, karşıya doğru gerdirdim ve kaldım. 5, 4, 3, 2, 1, bıraktım. Al nefes uza, ver nefes katlan. Hafif yarı yol ve katlan. Nefesi al uza, ver. Eller gövdenin iki yanında. Çek sol dizi, gerdir. Ve kal. 5, 4, 3, 2, 1, bırak. Nefesi al, uza, ver, katlan. Yarı yol, katlan. Al nefes, uza kollarla ver, dağ duruşu. Sağ dizi çek ve gerdir bacağı ve kal. 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Nefesi al ve ver, katlan. Yarı yol ve katlan. Al nefes, uza. Gel tekrar ortaya. Sol bacağı çek ve gerdir ve kal. 3, 2, 1 ve bırak. Al nefes, uza, ver nefes, katlan. Yarı yol ve katlan. Al nefes, uza, ver nefes, dağ duruşu. Çek sağ dizi karnına ve gerdir.
3, 2, 1 ve bırak. Al nefes, uza. Ver nefes, katlan. Yarı yol. Katlan. Al nefes, uza. Merkeze gel. Sol dizi çek karnına ve gerdir. 3, 4, 5 ve bırak bacağı. Al nefes, uza. Ver nefes, katlan. Yarı yol. Katlan. Aldığın nefesle uza. Dağ duruşu merkezde. Sağ dizi çek ve gerdir. 5, 3, 2, 1. Bırak bacağı. Katlan. Yarı yol. Katlan. Al nefes, uza. Dağ duruşu. Sol taraf. Gerdir bacağı. 3, 2, 1. Bırak. Son bir sağ bir sol kaldı. Derince boşalt nefesi. Her defasında derince katlanmaya çalış. Dağ duruşu son kez sağ taraf. Gerdirdim. Ve 5, 3, 2, 1. Bırak bacağı. Al nefes. Katlan derince. Yarı yol. Katlan bacaklara. Son. Merkezdeyim. Sol dizi gerdir ve 5. Sol bacağı bırak. Al nefes. Ver nefes. Katlan bacakların üzerine. Yarı yola gel. Katlan. Şimdi katlandığımız yerde şunu yapacağız. İşaret ve orta parmağımızla az önce olduğu gibi baş parmağımızı yakalayıp kendimizi hafif yarı yola doğru uzatacağız. Nefesi alıp nefesi verirken ise dirsekleri hafifçe bükerek tamamen ağırlığımızı bacağımızın üzerine doğru bırakmaya çalışacağız. Olabildiğince arka bacakları gergin tutmaya çalışıyorum ve ağırlığımı öne doğru bırakıyorum. Bir dakika burada sabit bir şekilde kalmaya başlayalım. Derin nefes al, bütün nefesi boşalt. Baş ve kalça tamamen yer değiştirmiş pozisyonda olsun. Aslında bu duruşla beraber ters duruş başlıyor. Bu yaptığımız hareketin de bir ters duruş olduğunu fark edelim. Başımızın kalçamızın altında, gövdemizin altında kaldığı her duruş bizim için ters duruş etkisi yaratıyor bedenimizde. O yüzden başı boynu tamamen bırakmayı, omuzları, kolları rahatlatmayı bırakmayı, bütün gövdenin ağırlığını bacakların üzerine olabildiği kadar teslim etmeyi unutmayın. Bu etkiyi yaşayabilmek için.
Başınızı kendinizi kasıp öne doğru bakıp zorlamayın. Tamamen bırakın ve son bir nefes. Burundan derin bir nefes aldık. Rahatça bütün nefesi verdik. Ve yavaşça yarı yola doğru açılıp şöyle bir bacakların arkasını rahatlattık. Hatta isterseniz bir doğrulalım. Şöyle tekrar gövdeyi kalçaların üzerine hizalayarak rahatlayalım. Buradan devam edeceğiz. Bu kez ellerimizi ayaklarımızın altına yerleştirerek. Nefesi aldık. Nefesi verirken bütün omurgayla bacakların üzerine doğru katlanıp bu sefer avuçlarımızı ayaklarımızın altına yerleştirdik. Sadece elinizin bir kısmını değil, bütün elinizi ayağınızın altına yerleştirin ve ayak parmak köklerinizle de el bileğinize hafifçe bastırmayı unutmayın. Halen burada hafif bir yarı yolu bulabilirim. Çok derin olmasa da dizlerimi bükmem gerekse de nefesi aldım. Omurgam dik pozisyonda. Nefesi verirken dizleri gerdirip başımı bacaklarımın üzerine doğru bırakmaya çalışıyorum. Bundan birkaç tekrar yapacağım. Nefesi aldım, yarı yol. Bu sefer daha aktif çalışacağız. Deminki gibi bırakmayacağız. Bütün ağırlığı verdik, katlandık. Al nefes, yarı yol. Ver nefes. Dirsekleri hafifçe bükerken katlan. Al nefes, yarı yol. Arka bacakların çok daha fazla esnediğini burada hissedebilirsiniz. Ver nefes, katlan. Al nefes, yarı yol. Ver nefes, katlan. Devam et buna. Al nefes, yarı yol. Ver nefes, katlan. Al nefes, açıl yarı yola. Ver nefes, katlan. Ne kadar açılabiliyorsan o kadar. Al nefes, açıl yarı yola. Ver nefes, katlan. Son iki. Her katlandığında yine başını bırakmayı unutma. Al nefes, yarı yol. Ver nefes, katlan. Ve son bir tane. Al nefes, yarı yol. Ver nefes, katlan bacakların üzerine doğru. Ardından elleri çıkararak önce ellerini ayak bileklerini yakalayarak başını bacakların üzerine doğru yaklaştır. Sonra aldığın bir sonraki nefesle omurları birbirinin üzerine hizalayarak yeniden Tadasana, dağ duruşuna doğru yerleş. Ayakları kalça genişliğine al. Ağırlığını sağ ayağında tutmaya devam ederken işaret orta parmağınla sol ayağını yakala, karşıya doğru gerdir. Birazcık daha uzun kalalım, dengeyi araştıralım. Hem denge hem bacak esnekliği, arka bacak esnekliği tamamı kök çakrayla bağlantılı. Ayaklar kök çakranın organı. Kendine sabit bir nokta belirle ve sağ ayağın üzerinde dengeyi kurmaya çalış. Nefesi tutma, omuzları rahatlat. Dizini tam gerdirmek zorunda değilsin. Yarım bükülü olabilir.
Denge gidip gelebilir. Bu bir problem değil. Eğer dengeden çıkıyorsan tekrar gir, tekrar yakala ayağını ve karşıya doğru gerdir. Dediğim gibi diziniz bükülü olabilir çok zorlanıyorsanız. Son birkaç saniyenin içindeyiz. Sonra dinleneceğiz. Son 3, 2, 1. Yavaşça bırak ayağı. Birazcık rahatlat. Şöyle ayaklarının üstünü yere vurarak hem canlandırıp hem de dinlendirip rahatlatabilirsin. Ve hazırsanız diğer tarafa geçelim. Bu sefer ağırlığı sol ayağa doğru aldık. Ayağın iç kısmını da yere bastırmayı unutmayın ve bacağınız gergin olsun, diziniz gergin olsun. İşaret orta parmağınla ayak baş parmağını yakala. Burada omurga öne gitmesin, omurga dik, sol bacak gergin. Gerdirebildiğin kadar. Yarım da kalabilir. Nerede kalıyorsa orada kalsın. Bakışlar sabit bir noktada. Nefesi tutmadan omuzları gevşeterek kalalım. Baktınız ki bacak esnekliğiniz iyi durumda, daha da gerdirebilirsiniz. Çıktıysanız duruştan yeniden girin. Sol ayağın bileğindeki, içindeki o git gel dansı, dengeyi fark etmeye çalışın. Böylelikle aslında kök çakramız dengeye geliyor, dengeye gelmeyi öğreniyor duruşların içinde. Çok az kaldı. Nefesi tutma. Son 5, 4, 3, 2, 1. Harikasın. Bırak ayağı, şöyle bir bacakları salla, rahatla. Derin bir nefes al. Rahatça bütün nefesi ver. Elleri yere yerleştir. Sağ ayak sağ elin içerisine yerde olsun. Sol adımı kocaman bir adımla geriye gönder. Ayağın dış kenarını yere bastırıp sağ dizi gerdir ve sağ elinle sağ ayak bileğini kavrayıp yere doğru itip köklerken sol kolu yukarıya doğru kaldır. Başın rahatsa bakışları da sol el parmak uçlarına alabilirsin. 5 nefes buradayız. Derin bir nefes al. Rahatça ver. Omuzlar rahat. Derin nefes al. Rahatça ver.
Al derin nefes. Sırtı geriye yaslamaya devam et. Omuzları geriye almaya, nefesi boşalt. Tekrar derin nefes al. Rahatça ver. Son bir tane. Derin bir nefes al. Nefesi verirken sanki kulaç atıyormuş gibi sol kolla ileriye doğru uza. Sol el parmakları yeri bulduğu anda sağı da yana yerleştir. Arka ayak parmaklarında dön. Arka ayağı piramit için gerektiği kadar öne al. Yani çok öne alıp Uttanasana'ya gitmek istemiyorum. Topuğumun belli belirsiz yere geldiği bir yeri bulup orada kalıyorum piramitte. Nefesi aldık piramitte. Nefesi verirken başımızı sağ bacağımızın üzerine doğru bırakıp burada birazcık kalacağız. Bir dakikamız var burada. Nefesi tutmayın. Aranızda çok rahat, çok esnek olanlar varsa dirsekleri yere getirmek üzere birazcık daha öne katlanmayı araştırabilirler ya da sağ ayak parmaklarını çekip birazcık daha sağ ayağın üzerinde de bir fleksiyon etkisi bulabilirler. Önemli olan burada, şu an ben konuştuğum için başımı kaldırdım ama yerle bir savaş içinde olmamanız, yere direnç göstermemeniz. Nefesi aldım ve verirken sağ kalça kırışımdan geriye doğru uzarken başımı tamamen sağ bacağımın üzerine bırakmış oldum. Sürenin büyük bir kısmı geçti. Bu esnada belki son bir nefesimiz daha var. Derin bir nefes alalım. Rahatça bütün nefesi verirken yavaşça buradan toparlanalım. Diğer taraf Trikonasana için. Ben yüzümü halen size dönmek için sadece burada pozisyon değiştirdim. Siz yine matınızın önüne kullanabilirsiniz. Arka ayak yere doğru devrildi. Ayağın içi ve dışı yeri iterken sol elimle sol ayak bileğimi yakaladım. Nefesi aldım. Nefesi verirken önce sol bacağı gerdirdim ve göğsümle beraber kalçamı olabildiğince yan tarafa doğru göstermeye çalışıyorum. Sağ kolda tavana doğru gerdirdim. Rahatsak bakışlarımız başımızda, sağ el parmak uçlarında. Bir nefes al. Bütün nefesi boşalt. Omuzlar kulaklardan uzak. Geriye doğru alıyorum hatta bir parça daha. Derin nefes al. Rahatça ver. Al derin nefes. Sakince boşalt. Al derin nefes. Nefesi ver.
Derin nefes al. Ve nefesi verirken bir kulaç atıyor gibi sağ eli getirip matın önüne, solu da sol ayağın dışına al. Arka ayak parmak uçlarında dönme. Sadece gerektiği kadar sağ ayağı topuğun belli belirsiz yere gelecek kadar yerleştir. Burada nefesi aldım. Nefesi verirken katlanıyorum baş, sol dize ve bir dakikada burada sabit kalmayı araştırıyorum şimdi. Sol ayak parmaklarını birazcık flex yaparak arka bacakta, kalfte, alt hamstringlerdeki esnemeyi artırabilirsiniz. Sol kalça kırışının geriye uzun olduğundan emin olun. Her iki bacağın arkasının da esnemesiyle kök çakra hem sağda hem solda aktive olmaya, çalışmaya başlıyor. Başı dediğim gibi yere doğru bırakarak bir ters duruşu etkisi hali hazırda dolaşım sistemimde, sinir sistemimde yaratmaya başlıyorum. Böyle böyle ufak ufak kök çakra ile beraber baş duruşuna hazırlanmaya başlıyorum. Başım boynum rahat. Ve sinir sisteminin de rahatlamasıyla aslında pek çoğumuz için belki korkutucu olan ters durmanın da sinir sistemi üzerindeki etkisini birazcık rahatlatmış oluyorum. Son bir tane derin bir nefes al. Bütün nefesi ver. Ve ardından ben tekrar matımın önüne doğru toparlanacağım. Siz matınızda belki önünü kullandınız. Öndeki ayağı geriye doğru alarak bir aşağı bakan, dizleri yere koyarak buradan oturuşa doğru gelebiliriz. Son olarak serinin bu ilk dersinde kök çakramızı bence gayet güzel bir şekilde hazırladık. Önümüzdeki dersleri karşıya doğru bacakları gerdirdik. Oturma kemiklerini birazcık önüne doğru oturduk ki omurgamız çok fazla kambur olmasın. Nefes alıp kolları yukarıya doğru kaldıralım ve nefesi verirken yeniden Paschimottanasana'ya katlanacağız. Birazcık burada yerleşmek için kendinize zaman tanıyabilirsiniz. Çünkü Padangusthasana ile işte Trikonasana ile zaten hali hazırda arka bacakları çok güzel esnettik. O yüzden buradaki Paschimottanasana katlanmanız olabildiğince derin olsun. Derine yerleştiğinizden emin olduğunuzda başınızı bacaklarınızın üzerine doğru tamamen bırakın. Sadece bir dakika kalacağız. Yine sırtın arkasına, kalbin arkasına, bacakların arkasına, kalçalara uzun ve derin nefesler alın. Omuzlar rahat. Rahatça bütün nefesi boşaltın. Başınızı tamamen bıraktığınızdan emin olun. Eğer başınız bacaklarınıza yaklaşmıyorsa elinizi yumruk yapıp birer yastık yapıp başınızın altına koyabilirsiniz.
Ben hem süreyi kontrol etmek için hem de mikrofonum bazen çok çarptığı için bacaklarıma biraz mesafe bırakıyorum bacaklarıma. Siz tamamen katlandığınızdan emin olun. Son kez derin bir nefes alın. Bütün nefesi bırakın. Ve aldığınız nefesle yavaş yavaş merkeze doğru, oturuşa doğru gelin ve burada serinin ilk dersini tamamlayalım. Elleri kalbin önüne alın. Burundan derin bir nefes. Ve nefesi verirken başınızı parmak uçlarınızı bırakarak pratiğinizi tamamlayın. Evet, bu dersi ne kadar süre pratik etmeniz gerektiğini dediğim gibi açıklamalar, yorumlar kısmına yazacağım. Bu derste mutlaka başlayın ve en az 7 gün pratik etmeyi unutmayın. Sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.